Bu tarz büyük projelerin, sizin de söylediğiniz gibi Türkiye'deki KÖİ projeleri bugüne kadar hep büyük projelerdi. İşte Avrasya Tüneli milyar dolar, Osman Gazi milyar dolar, Üçüncü Köprü milyar dolar, İGA milyar milyar euro. Şimdi geçilmeyen köprüye para ödüyor muyuz sorusuna ben hep şöyle bir tersten bir bakış açısı. Mesela Kömürhan Köprüsü. Kömürhan Köprüsü'nün kamu bütçesiyle yapıldığı, buraya ilişkin bir vergi, benim verdiğim vergilerden buraya harcanan verginin aslında ben yüzde yüzüne katıldım. Zafer Havalimanı Sözleşmesi yirmi beş yıl yap işlet devre sözleşmesi toplam yüz elli üç milyon euro. Fakat Tokat Havalimanı, Kastamonu, Sivas, Elazığ, Erzincan hangi havalimanı sayarsanız Türkiye'de bugün elli altı tane havalimanı var. elli altı havalimanı sadece dördü kâr eder. İstanbul, Antalya, Dalaman, İzmir. Sadece başlı başına İstanbul Havalimanı'nı konuşabiliriz. İstanbul Havalimanı on yıl öncesinden yirmi yıl sonrasını gören müthiş bir yatırımdır. Zaten hatırlarsanız İstanbul Havalimanı'nın yapımındaki uluslararası eleştirileri hep buraya odaklanmıştı.